Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben antrenörlük dördüncü sınıftan Samir Yunus Alkan. Lara Tenis Kulübü'nde antrenörlük yapıyorum. Ee, bugün forehand vuruşunu göstereceğiz. Forehand vuruşunda işte e, adımlama, duruş, pozisyon, bunlar üzerinde duracağız. Şimdi sırayla hepsini sizlere anlatacağım. Bugün sizlere forehand vuruşunu göstereceğim. Forehand vuruşunda bekleme duruşu nasıl olur? Pozisyon alma nasıl olur? Topla hangi noktada buluşacağız? Onlar üzerinde duracağım. Hareketleri yapacağım sırayla. Sonra sizlere anlatacağım. Buyurun gösteriyorum. İlk hareketimizi zaten gölge çalışması olarak yapacağız. Topu attık, önde ve yanda topla buluşuyoruz. Önde ve yanda. Vuruş yaptığımızda kol pozisyonu dirsek bükülü olmayacak. Dirsek gergin olacak. Kolla buradan bilekten destek alıp spin vuruşunu tamamlayacağız. Bilekten vurduk. Hareket burada bitecek. Vurduktan sonra, vuruş yaptıktan sonra gövde rotasyonu çok önemli. Gövde rotasyonunu tamamlayacağız. Bunları önce besleme yaparak, ben kendim vuruş yaparak yapacağım. Sonra karşılıklı rally yapacağım. Bunları da kayıt kayda alıp sizlere göstereceğim. Orada da daha e, iyi bir şekilde analiz ederiz. Şimdi anlatmak istediğim, buraya bir çalışma bıraktım. Bu tür bir çalışma yaptım. Slalom çubuğundan e, aslında raketin açılışı ve raketin e, bitirişi nereden olacak? İlk açtığımızda ve hareketi devam ettirdiğimizde neler yapacağımızı anlatmak için bunu kullandım.
Buradayız. Bekleme duruşunda raketi açtık. Raket ne fazla yukarıdan ne de fazla aşağıdan açılacak. Bu pozisyonda raketi açtık. Gövde bel hizasında gövde rotasyonu yapıp burada hareket salonunu tamamlayıp ne fazla aşağıdan ne fazla yukarıdan hareket yapacağız. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yapıyorum şimdi. Açtım raketi. Topla önde buluştum. Hareketi tamamlıyorum. Topla önde buluşuyorum. Kollar gergin. Topla önde buluşuyorum. Açtım. Kollar gergin. Burada. O. Bir daha. Burada. O. Bir daha. Burada. O. Bu çalışmada e, kontrol bir vuruş çalışmak istiyorsanız bu vuruşun e, bu çalışmayı muhakkak yapın. Bu vuruşta önemli, e, önemli olan şey kolunuzun, yani dirseğin gergin olması. Bir bilekten veya e, koldan bükülü bir vuruş yapmayın. Yani şu forehand vuruşunu yapmayın. Kol biraz daha gergin olsun. Şunu bir salın koldan. Sonra bilekten hafif rotasyon yaparak tamamlayabilirsiniz. Topla buluştuktan sonra raket yana gitmesi gerekiyor. Bu değil veya bu değil. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Topla buluştunuz, burada bitiyor. Şimdi birkaç top daha besleme yapacağım. Gösteriyorum bir daha. Evet. Anlatacaklarım bu kadar. Birazdan karşılıklı rally yapacağız. Onları da sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Tamam, süpersin. Arkadaşlar, öğrencim Ela ile bu çalışmayı yapıyoruz. Az önce gösterdiğim çalışmanın aynısı. Raket açılışı ve gövde rotasyonunu tamamlıyor. Vuruş yaptıktan sonra raket nerede bitiyor? Pozisyon nerede bitiyor? Tam olarak onu yapıyoruz şu an. Geldi Ela.
Tamam Ela'cığım, karşıya geçebilirsin. Arkadaşlar şimdi karşılıklı oynayacağız. Onu yine videoya çekeceğiz. Bir daha aldım. Evet, bir daha aldım. Bir daha aldım. Bir daha aldım. Bir daha aldım. Geldi bir daha aldım. Geldi bir daha aldım. Geldi bir daha aldım. Geldi bir daha aldım. Bravo. Geldi, pardon. Hop. Evet. Aldım kendimi. Bravo. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Aldım. Çok iyisin Ela. Geldi. Bir daha backhand. Bir daha backhand. Forehand. Evet. Her vuruştan önce açtım, sonra vuruş yapıyorum. Bir daha geldi. Geldi, açtım, sonra vuruş. Açtım raketi, sonra vuruş. Bir daha. Geldi. Bir daha geldi. Süpersin. Geldi bir daha. Açtım, bir daha vurdum. Açtım, bir daha vurdum. Açtım, bir daha vurdum. Evet, aldım bunu. Açtım, bir daha vurdum. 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 Evet. Tamam Ela'cığım.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yaptığımız çalışmanın aynısını rally'de de sürekli topu içeride tutup kontrollü bir şekilde karşılıklı rally yaptık. Şimdi uzun sahada, büyük sahada, burada ısındık. Büyük sahada, e, baseline'da karşılıklı rally yapacağız. Yine aynı çalıştığımız çalışma, gösterdiğimiz şekilde forehand, backhand çalışmasını yapacağız. E, daha ağırlıklı forehand vuracağız. Evet. Şimdi başlıyoruz. Ela'cığım geri açılalım. Hazır mıyız?
Bir şey söyleyeceğim. O benim en sevdiğim raket hatta.
Geldi. Evet. Geldi. Evet. Bir daha. Bir daha. Geldi. Aldım bunu.
O biraz zor seçim alanı.
Bir daha.
Evet.
Bir daha. Geldi. Aldım bunu. Bir daha. Aldım bunu. Bir daha. Tekrar geldi. Evet. Aldım. Evet. Aldım. Evet. Aldım. Evet. Aldım. Evet. Aldım. Bravo. Aldım. Geldi bir daha. Gel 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 gel. Bravo. Devam. Geldi bir daha. Evet. Geldi bir daha. Bravo. Devam. Bir daha. Geldi bir daha. Geldi bir daha. Bir daha geldi. Bravo. Aldım. Bir daha geldi. Sayalım mı? yirmiye kadar. Bir.
İki,
Üç.
dört,
Beş.
altı,
Yedi.
sekiz,
Dokuz. On bir. On üç.
On dört.
Maması geldi mi aşkım?
On beş.
Mama.
Bir daha.
Nasıl eğleniyor görüyor musun?
Bravo, güzeldi.
Hayatım.
Geldi tekrar. Bir. Üç. Aldım bunu. Bravo. Beş. Yedi. Dokuz. Aldım bunu. On bir. On üç. Bir daha. On beş. On yedi. On dokuz. Yirmi bir. Geldi bir daha. Pardon. Haydi bir daha devam. Üç. Beş. Yedi. Dokuz. On bir. Aldım bunu. On üç. On beş. Bu şekilde bir çalışma yapmaya çalıştık. Forehand'de nerede buluşacağız toplar? Rally'den sonra merkeze dönüş. Onlara dikkat edeceğiz.
Hadi görüşürüz hocam.
Topun üzerine gelme. Önce pozisyon al, sonra. Pardon. Evet, geldi bir daha. Son toplar. Daha kontrollü. Bir. Üç. Beş. Pardon. Haydi Samir. Haydi. Beş. Yedi. Dokuz.
Ha, çok iyi top. beş yedi dokuz on bir devam. on üç devam. on beş on yedi on dokuz devam.
Ama ayaklarım
Ah. Ah.
Evet. Şimdi bir daha vurayım.
Aldım.
Şov yaptın ha. Atakan süspansiyondan korka gir.
Last two ball.
Joker moker varsa. Yok oğlum, ben seni aradım ki. Dedim komisyon vermeyin yemek sepetine.
Aynen aynen doğru.
Ben onun için seni aradım. Can da geldi, para almadı. Utandım yani. Ben deseydin yemek sepetinden verin para.
Ya olur mu canım?
Ha, olur mu canım?
Olsun olsun ha.
Aldım. Forehand paralel. Bir daha.
Tamam.
Forehand paralel. Bir daha. Toparlan. Bir daha. Forehand paralel. Geldi bir daha. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.